Öncelikle selamun aleyküm diyelim. JESSİCA'NIN doğumuna son 20 gün kaldı. Şöyle bir video çekeyim dedim sizlere. 20 gün kaldı ama geçen doğumunda biliyorsunuz arkadaşlar 3 tane doğurdu Jessica. 3 tane doğurduğu zaman anca son günlerinde bu kadar bile şişmemişti yani. Yerde yatıyordu az önce, üstü biraz kıl olmuş. O zaman arkadaşlar 3 tane doğurduğu zaman son gününde bile karnı bu kadar şiş değildi. Şu an böyle yandan belli olmuyor şişliği. Jessica zaten normalde de biliyorsunuz bir pincher'a göre kilolu zaten. O yüzden sıcakta biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar Jessica için. Nasıl diyeyim yani, gündüzleri bahçeye salıyoruz. Toprak serin olduğu için toprakta yatıyor. Orada zaten güzel bir toprak bölüm var arkadaşlar. Toprağın üstünde yatıyor. Sıcakları o şekilde geçirmeye çalışıyor Jessica. Şu an işte dediğim gibi 20 gün kaldı arkadaşlar son. Köpekler 60 günde doğuruyor biliyorsunuz. Jessica sıfır boy arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim sizlere. Bir karış yüksekliği var hemen hemen. Hatta böyle durduğu için bir karış gibi çıkıyor. Bir karıştan biraz daha az olabilir. Karnı bayağı şişti. Memeleri sarktı arkadaşlar. Geçen sefer o kadar karnı şişmemişti son günlere kadar. Son gün biraz şişer gibi olmuştu. O yüzden biz yalancı gebelik zannediyorduk. Bu sefer kesin eminim arkadaşlar, yalancı gebelik falan değil. Gene aynı erkekle çiftleştirdik. Kendi yavrusu arkadaşlar şu an Alex var bende. Bir de kuzenimde Gece var. Bendeki erkek, kuzenimdeki dişi. Ama ikisi de annesi gibi değil arkadaşlar. Yani ya Jessica'nın kanında var ya erkeğin kanında var. Biraz iriler. Özellikle Alex çok iri. Gene Gece Jessica'dan şu an biraz daha ufak sayılır ama bacak olarak birazcık uzun. Yani o da yetişkinliğe eriştiği zaman nasıl olur bilemiyorum. Jessica'yı geçer mi, geçmez mi? Ama bacak olarak uzun yani Jessica'dan. Jessica çok kısa bacak arkadaşlar. Bacakları bayağı kısa. Şimdi böyle akşam serini biraz çöktü Bursa'ya. O yüzden rahatladı. Gündüz biraz daha sıkıntı oluyor onun için. O yüzden o dediğim toprak bölmede yatıyor arkadaşlar. Kızım, Jessica, bak bir poz ver. Çok akıllı, pincher özelliklerini taşımayan bir köpek arkadaşlar Jessica. Pincher'lar normalde biliyorsunuz aşırı hiperaktif olur. Oğlu öyle mesela, sonra kızı da öyle. Kocası da öyle. Cidden bayağı hiperaktifler. Hiç yerinde rahat rahat durmuyorlar. Şimdi karnının şiştiğini ben size gösterebilmek için Emir gelir misin?
Bir Jessica'yı kucağına al bakalım. Şöyle bir fazla zorlamadan. Karnının şiştiği belli olsun. Evet arkadaşlar. Bu köpeğin doğumuna daha dediğim gibi şöyle hemen hızlıca gösterelim. Koyabilirsin Emir.
Yere mi?
Hayır hayır hayır. Aynı yerine koy.
Bir şey diyebilir miyim peki?
Yere az sonra koyarız. De. Jessica'nın yanına gel öyle de.
Şimdi.
Jessica'nın yanına gel. Hatta al kucağına Jessica'yı.
Tamam.
Otur, seni çekeyim istersen.
Tamam. Şöyle. Hoppacık kaldıramıyorum. Nasıl kaldırıyorum?
Bakın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Bu köpeğin koy koy kucağına, normal koy, zorlanmasın. Heh.
Arkadaşlar. Şimdi bence böyle şeyin davul gibi olması, yani göbeğin davul gibi olmasının sebebi bence şu. Birincisi ben bir aralar çok kemik yemişti. O yüzden olabilir ya da yavruları var Emre.
<laughs> Yavruları var, yavruları, kemikle alakası yok.
O yüzden aynen.
Ya saçlarını düzelteyim. Emir bayağı terlemiş arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ha.
Bursa'da cidden havalar bayağı bayağı sıcak.
Aynen. Çok sıcak.
Gündüz şu an akşam vakti iyi yani. Gölge çöktü böyle bayağı bir bahçeye.
Hı hı.
Şimdi Jessica Emir'in kucağında büyük duruyor arkadaşlar biraz.
Rahatladım vallahi.
Önde durduğu için hem de zaten kamerada genelde arkadaşlar her şey istediğimiz gibi çıkmıyor. Küçük olan şeyler büyük, büyük olan şeyler küçük çıkıyor. Şöyle Jessica'yı gösterelim Emir'le birlikte. Videomuzu çok da uzatmadan kapatalım. Jessica arkadaşlar biraz daha yaşlanmaya başladı artık. Bu herhalde yani son doğumlarından biri olacak. Bir daha yavrulatmayız herhalde. Ama kendime düzgün yavru alabilmek için bu çiftleştirmeyi gerçekleştirdik. Gene aynı erkekle çiftleştirdik arkadaşlar. Bursa içi sıfır boy erkek bulamadık. Varsa da yani ben ilanlara koydum Facebook'ta falan. Bayağı bir aradım. YouTube'da da söyledim bunları. Varsa da karşımıza çıkmadı. Kaldırma Emir. Karnı çok şiş, zorlanmasın. Karnının şiştiğini gösterdim arkadaşlar. Yani demek istediğim, geçen doğumunda 3 tane doğurdu biliyorsunuz. Videosu da var, doğum videosu. Onu da yukarıdan kartlar kısmına koyabiliriz. 3 tane doğurmuştu. Bu karnı son gün bile bu kadar şiş değildi neredeyse arkadaşlar. Şimdi daha 20 gün var doğumuna. Rex'ten Baron arkada avlıyor. Şimdi daha 20 gün var doğumuna. Fakat hani o zamanki hamileliğinin son günleri bile bu kadar şişmemişti. Bu da demek oluyor ki Jessica bayağı bir yavrulayacak arkadaşlar. Kucağında çok kocaman duruyor ya küçücük köpek. Bu.
Bakın arkadaşlar, Jessica cidden çok tatlı yani. Çok güzel bir pincher örneği. Ama pincher özelliklerinin hiçbirini taşımıyor dediğim gibi. Sen ne düşünüyorsun Emir bu konu hakkında?
Şöyle. Bitti mi video?
Hayır, bitmedi.
Ha. Şimdi arkadaş, normalde aslında pincher'ın nasıl olduğunu da bilmiyorum ama neyse boşver.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar, bu arada size bir duyurum var.
Ne duyurusu?
Arkadaşlar senede,
Benim kanalımda duyuru yapıyorsun, evet.
evet arkadaşlar, bir gün ben sizin önünüzde olacağım kamerada. Ben video çekeceğim.
Evet.
Sizi o videoma bekliyorum ki inşallah like gelir. Bence de like gelir. Siz benim canlarımsınız.
<laughs>
Ki zaten ben video çekeceğim. Bütün bahçeyi çekeceğim.
Durumu ben izah edeyim mi? Sen tam anlatamadın. Anlatayım mı ben?
Tamam. Anladım.
Arkadaşlar Emir şundan bahsediyor. Kendim bir bahçedeki tüm hayvanları kendim konuşarak videoya çekeyim diyor. Kimse olmasın. O videoyu da kanala yükle diyor. Bayağıdır bir sözüm vardı fakat onu biraz aksattık. Onu da en yakın zamanda yapalım inşallah.
İnşallah.
<clears throat> Arkadaşlar video kapanışını yapalım şimdi.
Sonu mu?
Gördüğünüz gibi Jessica'yı gösterdim. Doğumuna son 20 gün var. Fakat karnının ne kadar şiştiğini gördünüz. Yani bu 20 gün biraz sıkıntılı geçecek. Bursa'da havalar bayağı sıcak. Biz elimizden geldiğince Jessica'yı serinde tutmaya çalışıyoruz. Ama biraz pincher'lara göre kilolu olduğu için kendisi iştahı yerinde maşallah. Çok yiyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor onun için arkadaşlar. Hem de karnı bayağı şişti. Daha 20 gün var. Yani biraz o konuda sıkıntı olabilir. Ama doğumunda da yanında olacağım ben onun.
Bir şey diyebilir miyim?
20 gün kaldı. 20 gün boyunca da yanında olacağım. Demek istediklerim bu kadar. Jessica'yı göstermek istedim sizlere. Şimdi kapanışı yapabilirsin Emir.
Bir şey diyeceğim bu arada yani. Şimdi de Jessica lehlemeye başladı.
Evet, sıcak çünkü.
Baksana tekrar.
Hadi kapanışı yapabilirsin.
Evet ama neyse. Hadi yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de yorumda yazarsanız iyi yorum gelirse tabii çok mutlu olurum. Hepinize bay bay.
El salla, el salla.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen ne yapalım?
Allah'a emanet olun.
<laughs>